Bugün günlerden 21 Aralık 2023. Dünyanın en uzun gece günü bugün, yani karanlık günü. Aynı zamanda Dünya Kooperatifçilik Günü 21 Aralık. Dolayısıyla bizim hem tarihimizde hem de gün olarak önemli bir gün. Bugün Teke Mahallesi'ndeki Köy Yaşam Merkezi'ndeyiz. Günlerden Perşembe. Bugün Teke Mahallesi'nde devam eden 40 saatlik fındıkta budama kursumuzu bitirdik. Şimdi kursiyerlerimizle bugün bir sınav gerçekleştireceğiz. Toprak tahlili cihazımızı da yanımıza aldık. Çünkü kurs boyunca kursiyerlerimize toprak tahlilinin öneminden söz ettik. Dolayısıyla burada sınavdan sonra numune getirmiş olanlarla bir toprak tahlili yapacağız. Sonuçlarını bildireceğiz. Aynı zamanda da hafta sonu cumartesi ya da pazar günü bir uygulama gerçekleştireceğiz. Şimdi kursiyerler içeride bekliyorlar sınav heyecanıyla. Biraz kursla ilgili bilgi alacağız onlardan. Hem de ne düşündüler? Bu eğitimden nasıl fayda aldılar? Size onları anlatacaklar. İçeri doğru geçiyoruz. Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şimdi yayındayız. Video çekimi gerçekleştiriyoruz. Evet, biraz önce bahsettim. Burası Teke Mahallesi, Köy Yaşam Teke Mahallesi'nde Köy Yaşam Merkezi burası. Halk eğitimi 40 saatlik süren fındıkta budama ile ilgili eğitimi tamamlandı. Kursiyerlerimiz birazdan sınava girecek. Şimdi özellikle bu kursla ilgili fikirlerinizi bize beyan ederseniz çok sevinirim. Ya sırayla, ya tek tek, ya söz isteyerek.
Tek tek şey ara ara arkadaş varsa.
Siz nasıl uygun görürsünüz hocam? Sırayla gelsin hocam.
Heh, evet. Şöyle sırayla alalım. Kursla ilgili ne düşünüyorsun? Nasıl? Beğendin mi? Devamını ister misin?
Kurs güzel.
Farklı kurslar açılsın mı?
Farklı farklı kursa illa ki isteriz. Tabii daha güzel, daha iyi.
Hı hı.
Bilgimiz olmuş oluyor. Hiç yoktan bilmediğimiz şeyleri öğrenmiş oluyoruz.
Peki bu kurstan neler öğrendin?
Bahçeye nasıl hizmet edeceğimizi, ne yapacağımızı öğrenmiş olduk. Daha şey, daha güzel bilmiş olduk yani.
Evet. Peki sırayla evet.
Bu kursta geçmişten gelen 30-40 senelik fındık bilgisini tamamıyla çöpe attık. Artık atadan, anadan, babadan gelme eğitim bilgileri, gördük, öğrendiğimiz geçmişten gelen bilgiler hepsinin böyle boş olduğunu öğrendik. Bundan sonraki süreçte fındığın neye ihtiyacı var?
Fındık için ihtiyaç olan maddeler neler? Bunun için de tahlil gerekti. Tahlilimizi yaptık. Bizim fındığımızda, örneğin benim fındık bahçemde pH noksanlı oldu. Fosforun noksan olduğunu bunu öğrendik.
Akşam
pH noksan olduğu zaman hangi etkenlere sebep olurmuş? Fosforun olumsuz yönleri, potasyum fındıkta ne işe yarıyor, fosfor ne işe yarıyor? Fosfor için ne yapmak gerekiyor, potasyum için ne yapmak gerekiyor? Artı pH yüksek veya düşük ki bizim bu bölgemizde genelde pH çok düşük. pH'ı düzenlemek için de kireç ve düzenleme yapmamız gerektiğini, bunun için de hocam da sağ olsun bizlere görsel olarak gerekse materyallerden bizlere tek tek bu konuları açıkladı. Biz de yeterli bilgiye sahip olduğumuza inanıyorum. Şahsen ben bu eğitimin verimli geçtiğine içtenlikle inanıyorum. Hocamıza da bu konuda çok teşekkür ederiz.
Atacağım şimdi. Evet.
Evet. Burada aldığımız,
Biraz bu toprak tahlilinin öneminden ve sen tahlil yaptırmış mıydın mesela?
ben şimdi yaptırmadım hocam. Niye yaptırmadım? Şimdi önü de ben şimdi yaptırsam uygulayamam. Ben seneye düşünüyorum.
Tamam. Okey. Daha.
Seneye düşünüyorum. Aa, geldi yılbaşı yani ne zaman uygulayayım? Benim var 3000 ocak fındık bahçem. Fındık var yani.
Doğru doğru. Yani evet.
Hangisine ne yapayım? Seneye. Bak,
Ben getirdim hocam.
Tamam.
ben bu şeyleri buradaki öğrendiğimiz işte fosfordu, kireçti şeydi geçen sene uyguladım ama yanlış uygulamışız.
Şimdi yap.
Yüzüne uyguladık biz hep öyle. Zaten hep öyle yani bu sizin dediğiniz gibi bu da öğrendiğimiz gibi gömme, toprağa gömme, kapatma, şöyle mesafeye dikkat etme falan pek yoktu yani. Ama burada bunları öğrendik. Şimdiden sonra en iyi şekilde uygulamaya çalışacağız.
İnşallah.
Böylece emeği geçen herkese, sizlere teşekkür ediyorum.
Evet.
Verimli geçti kurs bize. Yalnız daha öğrenemediğimiz şeyler oldu. Bunun devamını da isteriz. Ancak
Evet, orada şunu söyleyeyim. Bu şimdi fındıkta budama kursu 40 saatlik.
heh,
3 tane daha fındıkla ilgili kurs var. Bunlardan bir tanesi fındık yetiştiriciliği, bir tanesi de organik fındık tarımı diye iki tane daha ayrı şey var.
Ders var, iki kurs var.
Kursumuz var. Evet, yani şimdi Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü, zaten bu video Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'ne gidecek.
Hoca konuşuyor, hoca.
Dolayısıyla diyelim ki fındık yetiştiriciliği ya da farklı konulardaki kurs talebinizi yine ilçenizde bulunan Halk Eğitim Müdürlüğü'yle, muhtarınız vasıtasıyla, Mustafa vasıtasıyla kimlik, 12 kişilik kimlik belgesi verdiğinizde kurs size açılıyor. Hangi kurslar var? Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nün ya da Halk Eğitim Merkezi'nin hangi kurslar var? Bunu öğrenmek için orada Özkan Hoca'nın yanına gidiyorsunuz. Hocam hangi kurslar var tarımla ilgili bakabilir miyiz? Mesela seracılık var, mantar yetiştiriciliği var, tavuk yetiştiriciliği var, arıcılık var.
Arı yetişti var.
Evet.
220'nin üzerinde ders konusu var. Bu köy yaşam merkezlerinin yapılmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Köy yaşam merkezleri aslında halk eğitim merkezlerinin, yani Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nün eğitim salonları buralar. Burada amaç çiftçinin, işçinin, işte kadınlar geliyor bakın Kur'an kursu düzenliyorlar sabah. Burada eğitim yapılsın isteniyor.
Evet.
Zaten sizin işte ağıt günlerinizde ya da hüzünlü günlerinizde toplanacağınız mekanlar var. Düğünlerde toplanacağınız mekanlar var. Bu mekanlarda eğitim mekanları.
Aynen, aynen.
Evet.
Dolayısıyla devamı için talepte bulunursunuz. Farklı tarımsal konularda da kurs açılır.
Aynen hocam.
Evet.
Evet Mehmet abi.
Şu an aldığımız eğitim başarılı geçti.
Kursla ilgili.
Öğrendiklerimiz var. Dediği gibi öğrenemediklerimiz var. Şu an hocamızın vermiş olduğu şeyleri biz aldık. Uygulamaya çalışacağız. Bu kadar yani. Teşekkürler.
Evet, mahallemizin İmam Hatibi hocam zaten duygularımıza tercüman oldu. Bizim bütün söylemek istediklerimizi hocam söyledi. Sözü çok fazla uzatmaya gerek yok. Yine mahallemizin vatandaşlarıyla ve işbirliği halinde Halk Eğitim Merkezi'nden gerekli kursları talep edeceğiz. Eğitimlerimizi tamamlayacağız, eksik yönlerimizi tamamlayacağız. İsterdik ki bu işler Milli Eğitim Bakanlığı nezdinde değil de İlçe Tarım Müdürlüğü, Ziraat Odaları tarafından düzenlensin ama inşallah o kurumlarımız da harekete geçeceklerdir. Daha iyi olacağına inanıyoruz. Fındığın da bilimsel olaraktan çok bilmediklerimizi öğrendik. Bütün kursiyer arkadaşlarımıza, hocamıza teşekkür ediyoruz.
Hüseyin abi.
Öncelikle bu kursu düzenlemek için emeğe geçen tüm kişilere ben teşekkür ediyorum.
Başta muhtar olmak üzere.
Bu kurs tabii ki çok başarılı oldu. Bizim önceden bildiklerimizin yanlış olduğunu gördük. Bu kursa başladığımız zamanlara bize toprak tahlili getirdik. Topraklarımızın ne olduğunu, neye ihtiyaç olduğunu öğrendik. Tabii ki biz bunları uygulamaya çalışacağız. İleriki yıllarda daha verimli, daha güzel sonuçlar alacağımıza inanıyoruz.
İnşallah bu kursların devamı gelir. Arkadaşımızın dediği gibi bu kursların gerçek yani manada halk eğitim değil de gerçek bu ziraatla ilgili olan kurumların önderlik yapıp bize bu konuları aydınlatması, bize bizim önderimiz ve bize yol göstermelerini tabii ki bekliyoruz yani.
Aynen, aynen.
Bizim burada tabii ki mahallemizin ziraat temsilcileri var. Ziraat odamız var, ilçe tarım müdürlüğümüz var.
Seçilmiş insanlar var.
Seçilmiş ziraatla ilgili burada bir seçim yaptık mesela. Bayağı bir muhtarlıktan daha önemli konuda biz mesela burada mücadele ettik.
Doğru, doğru.
Tabii ki halkımız o arkadaşımızı seçti. Tabii ki saygı duyacağız.
Bu ayrı konu.
Biz de tabii ki burada niye bunu seçti? Bize daha iyi bir hizmet versin ziraatla ilgili. Bizi aydınlatsın, bu konuları bize yol göstersin diye. Biz tabii ki halkımızın kararına saygı duyarız. Bize bu konularda önderlik yaparlarsa biz seviniriz.
Aynen.
Biz hocamıza da bu katılım sağlayan arkadaşlarımıza da biz teşekkür ederiz. Hepinize saygı sunarım.
Adem Bey, kurs için bildikleriniz, öğrendikleriniz.
Hocamızın bize karşı ilgi ve alakasından dolayı hocamıza teşekkür ederiz. Her şey çok güzeldi. Daha da iyi olur inşallah.
Evet, çok güzel oldu.
Ali abi sen?
Teşekkürler.
Evet, şimdi birazdan sınava geçiyoruz. Bu 40 saat sizin söylemek istediğiniz var mı? Söylemek istediğiniz var mı? Tamam. Sınava geçiyoruz. Sınavda da bu 40 saatte anlattıklarımızı bir perçinlemek maksadıyla. Burada tabii not verip kimseyi akademik olarak herhangi bir sınava tabi tutmayacağız. Sadece bilgilerin perçinlenmesi önemli. Ben toprak tahliliyle ilgili bir iki şey söylemek istiyorum. Bugüne kadar yapılan tüm eğitimlerde toprağın numunesinin nasıl alındığı, toprak numunesi alındıktan sonra hangi tahlil laboratuvarına gönderildiği konusunda sürekli ilçe tarım müdürlüklerinin ya da tarım teşkilatının önerileri var. Fakat çiftçilerimiz toprak tahlili konusunda çekincelerini ilk günden itibaren belirttiler. Yani tahlillerin net sonuçlarının çıkması, sonuçlarda bazı yanlışların oluyor olması onları sürekli endişe sokuyor. Ayrıca tahlil eline geliyor çiftçinin, fakat kime danışacak? Tahlil sonucu geldikten sonra ilçe tarım müdürlüğünde ya da bir tarım marketindeki ziraat mühendisine sorması lazım. Bunu yakınındaki bir çiftçiye ya da herhangi birine değil, mutlaka ilgili kişiye sorması lazım. Bu konuda da biz Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nün kurumlar arasındaki iletişimle bunların diğer kurumlara da bildirilmesini buradan talep ediyoruz. Herkese iyi akşamlar, teşekkürler.